Arkadaşlar herkese merhaba, ben Hımbıl Şampiyon. Bugün sizlere sizden gelen istek üzerine petleri ve kanatları nasıl bulabileceğinizden bahsedeceğim. Biliyorsunuz goblinler var. Goblinler, hırsızlar böyle sırtlarına, heybelerinde böyle taşıyorlar değerli değerli taşları, malzemeleri. Bu goblinleri en çok nerede bulabilirsiniz? Bugün onlardan bahsedeceğim size. Çünkü bununla ilgili bayağı soru geldi. Bayağı video, abi niye yapmıyorsun bu petlerle ilgili, işte kanatlarla ilgili. Ben size en iyi goblin rootlarını vereceğim ve burada yüzde kaç ihtimalle geleceğini söyleyeceğim. Buralara giderseniz büyük ihtimal o petleri bulacaksınız zaten. İlk olarak dostlar ek 1'e gidiyoruz. En yüksek ihtimallere geliyorum. Çünkü en kritik olan şeyler en yüksek ihtimali olanlar dostlar. Dolayısıyla ilk olarak ek 1'e gidiyoruz. %80 ihtimal burada bulacaksınız. Katedral level 2'ye gidiyoruz dostlar. Katedral level 2'de Leoric Manor'a gidiyorsunuz ve burada zaten bulursanız bir goblin. Amacınız zaten goblin aramak olsun. İlk olarak gezdiğinizde kimseyi öldürmeye uğraşmayın. Tek tek haritayı açın ve goblin bulmaya çalışın. Tamam. Hiç uğraşmıyoruz, dediğim gibi sataşmıyoruz. Devam devam, haritayı açacağız. Amacımız goblin bulmak. Yani hırsız, işte goblin. Hemen yapışıyoruz. Bir pet bulursak buradan da alırsak müthiş olur. Bakalım gelecek mi bir şey? Buradan bakalım. Bir şansımızı deneyeceğiz. Gelmeye de bilir. Bir tane goblin geliyorsa ikinci goblin gelme şansı çok düşük. Onu söyleyeyim size. Yani 30 dakika sonra tekrardan deneyin. Bir tane goblin geldi ama pet gelmedi. Ama görmüş olduğunuz gibi ilk seferde goblin geldi. %80 ihtimal olduğu için. Yani burası hakikaten goblinlerin çok olduğu bir yer. Dolayısıyla ilk olarak bunu söylüyorum. %80. Gel gelelim ikinciye. İkincisi dostlar %65 ihtimalli Soul and Highlands'a gideceğiz. Evet, buraya geliyoruz. Burada da %65 ihtimalli oluyor dostlar. Yani ilki %80'di. Burada %65 level ama burada dikkat etmemiz gereken Came of Moon klana gideceğiz. Level 1 ve 2. Burada yani bizim önümüzde %65 ihtimalle düşme şansı var. Dolayısıyla hiç kasmıyoruz. Muhatap olmuyoruz. Direkt buraya gidiyoruz ve buluyoruz. Haritaya tıkladığımızda tab'e basıyoruz. The Moon Clan level 2. Şuradan doğuyoruz. Buraya geliyoruz. Ve buraya giriyoruz. Level 1 ve 2. Dediğim gibi ihtimal yüksek. %65 gayet güzel bir değer. Bakalım bir goblin gelecek mi? Hiç muhatap olmuyoruz. Evet, burada bir goblin yakaladık. Oo, bakın dediğim gibi %65 ve bayağı büyük bir goblin yakaladık. <laughs> Deli gibi altın verdi 8 milyon. Dediğim gibi bakın direkt nokta atışı yapıyorum şu an size. Birinci goblin geldi. Birinci goblin geliyorsa ikinci goblinin gelme ihtimali çok düşük. Ama yine de şansımızı deneyelim. Level 1'de yakaladık. Şimdi bir level 2'ye gidelim. Hadi bakalım. Bakalım burada gelecek mi? Eğer gelirse hakikaten çok şanslıyız demektir.
Burada altın geldi. Bakın bir goblin daha geldi. O bu da altıncı. Oo, bakın bir goblin daha geldi ve yakaladık o goblini. Harika. Bu da altıncıydı. İkinci goblini de yakaladık. Bakalım başka goblin gelecek mi? Evet. Komple burayı da bitirdik. Bir görmüş olduğunuz gibi her levelde bir goblin geldi. Şimdi üçüncüye geçelim. Üçüncüsü ise Act 3'te The Bridge of Korsik'e gideceğiz. Burada dostlar Caverns of the Frost level'e gideceğiz. Buradaki ihtimalimiz %50. Bakalım goblin bulabilecek miyiz? Hep birlikte gidelim. Caverns of Frost level'e geldik. Neredeymiş yeri? Hemen göstereyim size. Waypoint'imiz burası. Bu tarafta hemen solda yani. Dolayısıyla giderken buna dikkat edin. Buranın birinci ve ikinci leveline bakacağız. Burada goblin olma ihtimali yüksek. Bakalım arayalım goblini bulalım. Gelirse bakalım. Bakalım gelecek. Bakın geldi. Hemen bulduk goblini. Burada da taşçı goblin geldi. O taşları aldık goblini. Birincisi geldi. Yani birinci seviyede bir tane bulmam iyi. Yani aynı seviyede iki tane bulmanız bayağı sürpriz. Yani ikinci seviyeye de bakacağız şimdi. Evet dostlar, buradan ikinci levele gidiyoruz. Zaten birinci level bir tane bulmuştuk. Bakalım burada ikinci levelde bir tane goblin bulabilecek miyiz? Level 2'de bakalım bir goblin bulabilecek miyim? Bulamadım. Level 1'de bir goblin geldi zaten. Yani level 2'de de geliyorsa çok şanslısınız demektir dostlar. Şimdi memlekete dönüyoruz tekrardan. Üçüncüsü de buydu zaten. Her gittiğimiz yerde bir goblin gördük. Bir tek burası hariç. Ya dolayısıyla her yere bir goblin geliyor aslında dostlar. Dördüncüsü dostlar, bu da %50 ihtimali. Act 5'e gidiyoruz dostlar. Act 5'e gidelim. Burada Pandemonium Fortress level 2. Burada çıkma ihtimali %50. Yine yüksek bir ihtimal. Yani buraya girdiğimizde bir tane goblin garanti göreceğiz. Burada pet düşme ihtimali çok yüksek. Yani diğerlerinden nazaran. Hayır, yani hepsini denemeniz lazım. Şimdi tek tek giriyoruz. Pandemonium level 2'ye gidelim. Evet, şimdi burayı tek tek tamam edeceğiz. Her yere bakacağız. Köşe bucak. Burası çok büyük bir alan bu arada. Yani tek tek bakın. Üşenmeyin. Şimdi gidip biz burada goblin arıyoruz. Hadi bakalım. Bulabileceğimiz gibi. Kıra kıra gidiyoruz. Evet, uça uça. Evet, bakın bir goblin geldi. Hemen hemen alalım. Hemen. Dediğim gibi goblinlerin gittiği alanları bulmamız önemli. Bakın bir tane gelmiş olması güzel bir şey. Başka bir goblin gelir mi? Ona da bakalım. Eğer dediğim gibi her yerde bir tane geliyor. İkincisini bulmanız çok zor. Çok şanslı olmanız lazım. Bilginiz olması açısından bunu da söyleyeyim dostlar. Bakın bir goblin daha buldum. Hop. Alalım ne varsa. İki tane goblin bulduk. Görmüş olduğunuz gibi Pandemonium Fortress'te %50 ihtimal demiştim. Gayet iyi bence.
Şu an her yeri de açtık level 2'de. Evet dostlar, Pandemonium Fortress level 2'de 2 tane goblin bulduk. Sıkıntı yok. Burada da %50 şansımızı gayet iyi kullandık. Dediğim gibi gayet iyiydi bu. Şimdi bir sonrakine geçelim. Act 2'de Ancient Waterway'e gidiyoruz. Burada ihtimalimiz %45 dostlar. Buraya geldiğimizde iki tane kanal var. Eastern Channel ve Western Channel. İkisine de girip tek tek goblin arayacağız dostlar. Buraya giriyoruz şimdi. Bakalım bir goblin bulabilecek miyiz yine. %45 ihtimalle arıyoruz. Muhatap olmuyoruz kimseyle. Bakın bir goblin geldi hemen. Hop, hemen aldım. Taşlar geldi. Güzel. Yani ilk için gayet iyi. Hiç muhatap olmuyoruz. Evet, burada Eastern Channel 2'ye gidiyoruz dostlar. Burada bir tane goblin bulduk. Dediğim gibi her kanalda bir goblin bulmanız büyük ihtimal. İkincisi gelirse çok şanslısınız. Evet dostlar, burada her yeri açtık. Burada da gelmedi. Şimdi tekrardan Ancient Waterway'e gidelim dostlar. Buraya gideceğiz ki burada öbür kanala gidelim. Şimdi Eastern'a girmiştik. Western'e gireceğiz. Bakın burada Eastern'a girmiştik. Bir de burada Western var. Western'a gidelim. Bakalım burada çıkacak mı Goblin? Evet dostlar, Western kanalının birincisinde bir Goblin bulamadık. Şimdi ikiye geçiyoruz. Dediğim gibi köşe bucak açmamız lazım. Bakalım ikincide gelecek mi? Şimdi hemen bir bakalım. Yani Eastern ve Western'da hiçbir şey düşmedi. Tabi bu benim tecrübem. Dediğim gibi sizde belki düşebilir. Denemeniz lazım. Bu %45 ihtimaliydi. Şimdi diğerine geçelim. Evet, bir diğeri dostlar Act 1'deki Northern Islands. %45 ihtimalle çıkma ihtimali var. Buralarda pek çok düşüyor diyorlar. Dolayısıyla burayı bir talan edeceğiz. Ya burası bir geniş bir harita. Köşe bucak açıyoruz. Yani köşelerden gidiyoruz. Haritayı açmaya yönelik hareketler yapıyoruz. Bulduk Goblin'i. Yapıştır yapıştır yapıştır. Hemen topla. Evet, bir tane Goblin bulduk. Dediğim gibi geldi mi şak diye buluyoruz Goblin'i. Evet dostlar, Northern Islands'ta sadece bir tane Goblin bulduk. Şimdi bir sonrakine geçelim. Diğeri ise dostlar Act 1'deki Royal Crypts. Şimdi oraya geçelim. Royal Crypts'te bakalım gelecek mi? Bu arada düşenler de bayağı altın vesaire geldi ama bir pet gelmedi mesela. Ama dediğim gibi bu tamamıyla şans size gelebilir. Ama dediğim noktaların çoğunda da Goblin geldi. Evet dostlar, The Royal Crypts'te bütün haritayı talan ettim fakat Goblin gelmedi. Şimdi bir sonrakine geçelim. Bir diğeri dostlar Act 3'teki The Tower of the Damned Level 1'e gireceğiz. Buradaki ihtimal %25 dostlar. Biraz düşük bir ihtimal. Ama pet çıkma ihtimalinin yüksek olduğunu söylüyorlar. Ama şey düşük, Goblin gelme seviyesi düşük. Ama dikkat etmeniz gereken şey şu, dediğim gibi yüksek yerlerde denerseniz zaten orada Goblin çıkma ihtimali daha yüksek olacaktır. Ya burada pettir vesaire bir kanattır. Buralarda daha çok çıkıyor. Dolayısıyla ararken buna dikkat etmeniz lazım. Evet dostlar, bütün haritayı açtık. Burada da gelmedi çünkü ihtimal çok düşük. Şimdi bir sonrakine geçelim. Act 3'teki The Corner of Arreat. Buradaki ihtimal %20 dostlar. Yani bunu göz önünde bulundurun ararken. Zaten özellikle petleri arayıp gösteriyorum ki size hakikaten pet bulduğumu görün diye. Çünkü pet bulunuyor. Yani Goblin'dir, pet'tir, bunları her türlü görüp bulabiliyoruz.
Buralarda seviye düşük. %20. Ama arayacaksınız. Arayan bulur. Bu alanları arayacaksınız. Bütün bu alanları ararsanız bulursunuz zaten. Bulmamanız için bir sebep yok. Gelmezse 20 dakika sonra çıkıp bir daha deneyin. Evet dostlar, bütün haritayı aradım. The Corner of Ararat'ta bir tane pet bulamadım. %20 ihtimal zaten. Şimdi memlekete dönüyoruz tekrardan. Evet dostlar, size 1'den 9'a, 1 numaradan 9 numaraya kadar bütün goblinleri nerede en çabuk bulabileceğinizi gösterdim dostlar. Yani ilk olarak dikkat etmeniz gereken bunlar. Bu sıralamada giderseniz en düşükten en yükseğe kadar. En düşüklerde böyle pet çıkma ihtimalleri yüksekmiş. Yani %20'lerde falan. Ama Pandemonium Fortress'ta da çok çıktığını söylüyorlar. Yani yüzde seviyelerinin hepsini size belirttim aslında. Dediğim gibi bu seviyede giderseniz sizin için avantajlı olur. Dediğim gibi eğer çıkmıyorsa 30 dakika deneyin. 30 dakikada çıkmıyorsa çıkın oyuna bir daha girin, tekrar deneyin. İlla ki o petler ve kanatlar düşecektir size. Kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmazsanız da sevinirim. Yorumlarınızı da bekliyorum. Yeni video talebiniz varsa onu da iletirseniz çekmeye hazırım. Onu da ekliyor oluruz seriye. Görüşmek üzere dostlar. Hoşça kalın diyorum.